Herkese iyi haftalar. on sekiz yirmi dört Eylül haftasını hep birlikte geçireceğiz. Biraz güçlü, hızlı ve yoğun bir hafta olacak. Hazırsanız başlayalım ve Koç burçları. Koç burçları bu haftanın hem güçlüsü hem neşelisi hem de birazcık çok uykusuzu olacak ve temposu yoğun olacak. Çünkü pazartesi itibariyle Ay Akrep Burcu'nda başlayacak ve coşkusu zaten Koç burçlarının fazlasıyla olacak. Şimdi coşkudan bahsediyorum. Misafir, spontane konuşmalar, iş seyahatleri, iş seyahatlerinin dışında çıkabilecek ani toplantılar ve en önemlisi ise çalışmıyor bile olsanız evinize davetsiz veya hiç ummadığınız misafirler gelebilir. Koç haftası bayağı yoğun olacak. Gelelim boğa burçlarına. Boğa burçları Güneş Ay karşıt burcunuzda başlıyor ve dolayısıyla da biraz kendinizi pazartesi itibariyle yorgun hissedebilirsiniz. Ama gelin görün ki yirmi birinden itibaren zaten e, Güneş orada burç değiştirmek için hizalanıyor olacak. yirmi ikisinden itibaren zaten gökyüzü ekinoksa dönüyor ve dolayısıyla sizin de burada hem kendinizi iyi hissedeceğiniz bir hafta geneli olacak yirmi bir itibariyle, hem de biraz daha e, ertelediğiniz, ötelediğiniz işleri biraz daha yoluna sokabileceksiniz der. Ve eğer eğitimle ilgili planınız varsa ve uzun zamandır ertelediyseniz hadi sevgili boğa burçları bu yirmi ikisinde Güneş teraziye geçerken sonbahar ekinoksuyla harekete geçin der, kendinize bir akit yapın derim ve İkizler Burcu'na geldik. Merkür Retrosu yok, Venüs Retrosu yok. En güzeli sizin için ve bu hafta itibariyle aslında eğer iş arıyorsanız, iş değiştirmeyi düşünüyorsanız, işle ilgili, yöneticinizle ilgili bir takım düzenlemeler ve planlar yapmak istiyorsanız çok çok doğru bir haftadasınız. Fakat bir ilişkiniz varsa ve birlikteliğinizdeki kişinin ailesiyle ilgili bir konular varsa ve kafanızı çok kurcalıyorsa zaten biz yirmi birini özellikle on sekiz yirmi dört haftasını konuşacak olursak yirmi bir Eylül bizim için biraz böyle böyle geçiş tarihi ve burada e, maalesef biraz burası sizi yorabilir der. İkizlere bu tarihte ilişkiye biraz zorluk getirebilir ya da fikriniz değişebilir, planınız değişebilir ya da ilişkiye olan inancınız değişebilir der ve sevgili yengeçlere geliriz. Ve sevgili yengeçler, siz bekar kalır mısınız? Yalnız olur musunuz? Evde kalabilir misiniz? Tek başınıza olabilir misiniz? Ne mümkün? Benim bu anlattığım neşe sizde bunda kat ve kat fazlası var. Hikayeyi değiştireceksiniz. Sonbahar ekinoksu yirmi iki Eylül iki bin yirmi üçte yaşanacak ve dolayısıyla Cuma gününden itibaren neşeniz, ruhunuz, nefesiniz değişecek. Biraz daha kendinizi iyi hissedeceksiniz. Kendinize yetebileceksiniz. En önemlisi ise bu kilo, diyet, bazı alışkanlıklarınızı bırakmak için çok doğru bir döngü olduğunu söyler ve koşarak aslana gidiyorum. Aslan burçları Venüs burcunuzdan artık taşımak için gün ve saat sayıyor ve sonbahar ekinoksu yaşanıyor. yirmi bir akşam biraz uykusuzluk çekebilirsiniz. Telefondur, sosyal medyadır, Geçmişten birileri haber alma derken biraz böyle yirmi ikisi sizin için yorucu ve zorlayıcı geçebilir. Ama gelin görün ki yirmi üçünden itibaren gerçekten ilginç kişiler, ortamlar, iş yerinizde toplantılar, hatta hiç beklemediğiniz telefonlar alabilirsiniz der. Ve sevgili Başak Burcu'na geliyoruz. Sevgili Başak Burçları, biz on sekiz yirmi dört Eylül'ü konuşuyoruz ama siz yirmi dört Eylül'e gelin, dikkat edin. Yani yirmi dört Eylül'deki gökyüzü birazcık fazla gergin, gezegenler biraz birbirini çok yoruyor olacak. Burada da yine para konuşmaları söz konusu olabilir. Biraz da tabii ki ailedeki kardeşler konusuyla biraz böyle mücadele verecek olabilirsiniz. Çünkü unutmayın, siz dağınıklığa gelemiyorsunuz. İşiniz gücünüz toplamak da değil diyorsunuz. O yüzden de yirmi dört Eylül'de özellikle dikkat etmenizi altını çizerek vurgulamak isterim. Ve geldik terazi burçlarına, sonbahar ekinoksu. Sonbahar ekinoksu gece ve gündüz eşitlenecek mi deriz. Biz artık kışa dönüyoruz deriz. Sonbahar yaşayacağız deriz. Ve terazi burçları gerçekten kendilerini yorucu bir yazı geride bırakmış hissediyorlar. Hiç dinlenmediklerini düşünüyorlar. Bu hafta bunu fark edecekler. Özellikle aile gibi gördükleri kişilerden beklentilerini artırıyorlar. Eğer kendi işini yapan bir terazi burcuysanız buralar iş yerinizde düzenleme yapmak isteyeceksiniz. Eğer yöneticisi, yöneticiyseniz sevgili teraziler, yirmi ikisinde yani cuma günü konuşmak birileriyle sizin için doğru olmayabilir deriz. Eğer ay burcunuz e, terazi ise e, spor yaparken yirmi ikisi yirmi üçünde çok daha dikkatli olun der ve akrep burcuna geçeriz. Sevgili akrep burçları, biz size aslında bir sonraki haftada dikkat edin diyeceğiz. Yani yirmi beşine özellikle dikkat çekeceğiz ama siz yirmi ikisine itibaren çevrenizde bir takım dedikodulara ya da çalıştığınız yer kamuysa bir takım karışıklıklara dikkat etmenizi önereceğiz. Eğer ben çok sakin, sade bir hayat yaşıyorum diyorsanız bu aralar biraz daha kendinize yeni hobiler, yeni eğitim alanları, çocuklarınızın onların işte eğitimle ilgili gelecekleri veya onların ikili ilişkilerine çok kafa yoruyor olabilirsiniz. Ve zaten yormanızı da isteyecek. Çünkü sonbahar ekinoksu yaşanıyor. Aman diyeyim, çok da gençlerin işlerine bu aralar karışılmaz, bilginiz olsun. Ve geldim yay burçlarına. Yay burçları için çok domine eden bir hafta olacak. Bir hızlı bir hafta olacak. Mesaileri de çok yoğun olacak. Eğer çalışmayan bir yay burcuysanız hiç ummadığınız bir sektör ilginizi çekebilir. Eğer e, yılın başından bu yana şehir değiştirdiyseniz işte bu hafta tekrar şehir değiştirme, tekrar geri dönüş gibi bir konu söz konusu olabilir der. Özellikle yirmi ikisinin altını net bir çizerim. Ve sonra geldik Oğlak burçlarına. Sevgili Oğlak burçları, artık temponuz artmıştı ki yirmi iki Eylül itibariyle zaten yirmi iki yirmi üç Eylül'de ayda zaten burcunuzda hareket etmeye başlayacak. O günler biraz biraz baş ağrısı çekebilirsiniz. Biraz efsunlu bir burçsunuz. Ben hissettim böyle olacak ya da böyle oluyor. Bak ben demiştim dediğiniz günler o günler ama e, biraz kol kırılır, yerin içinde kalır e, yorumunda gideceksiniz. Yani ailevi meselelerinizi çok dışarı taşımayacaksınız. Çünkü yaz aylarında anlattıklarınız zaten sizi yeterince yordu. Ve sevgili kova burçlarına gelelim. Kova burçları için gerçekten ilginç bir dönem. Çok kendilerine yatırım yaptıkları bireysel bir dönem. Özellikle de burada kova erkeklerine bir şey söylemek istiyorum. Annelerinizle ilişkiniz, ailenizle ilişkiniz, abinizle ilişkiniz bu aralar çok değişkenlik gösterebilir. Biraz bazı şeylerde kendinize öz eleştiri yapacaksınız ve özellikle yirmi üç Eylül'de. Çünkü hem orada Güneş terazide olacak hem Ay Oğlak'ta olacak ve dolayısıyla da kova burçlarının yakınında hareket eden Güneş var. Onları biraz daha sorgulamaya itecekler ve bu sorgulamalar aslında size yeni bir farkındalık kazandıracak, e, bilginiz olsun. Ve biraz daha bu haftayı biraz sakin ve yalnız geçirmek, dingin geçirmek isteyeceksiniz. Ve geldik balık burçlarına ve balık burçları birilerini bu hafta ısıracak. Evet, doğru duydunuz. Balık burçları bu hafta birilerini ısıracak. Çünkü Güneş ve Ay birazcık hızlı burçlardan geçecek ve dolayısıyla balık burçları da otomatikman bazı şey detayları fark edecek. İşte hayatın neresinde olursanız olun balık burçları, özellikle yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Eylül günlerinde bir şeyleri yakalayacaksınız. Bu yakalayacağınız şeyler sevdiklerinizin böyle ne denir, sizden bazı şeyleri gizlemek ya da kapatmak isteyecekler. Niyet okuması yapacaksınız ve buradaki bu niyetler hoşunuza gitmeyecek ve oralarda biraz sert çıkışlarınız söz konusu olabilir. O zaman ne diyoruz? on sekiz yirmi dört Eylül haftasında anlattık. Hadi bakalım, beğeniler sizden. Ama sadece bu kadarla da kalmasın. Lütfen hepinizi twitburç uygulamasına bekliyorum. Twitburç mobili ücretsiz indirebilir. Çok rahat bir şekilde telefonumda da beni kalemimden okuyabilirsiniz. O zaman hepinizi twitburç nokta com nokta tr'de uzun uzun haftalık burç yorumlarınızı okumaya davet ediyorum. Haydi gelin buyurun.